Değil mi lan şekli güzel yani kıyat.
<coughs> Geldim.
Yok lan gelen. Oo siktir
Nerede onlar?
Ha, ortadan bakmıyor oğlum.
lan ben aşağı bakmamışım. Aşağı bakmamışım. <laughs>
Bu tarafa gelen var mı? Ona bak. Sağıma biri atlamış.
QBZ var gel Cihan. Gel burada. QBZ demişim ya.
Bir dakika.
Şahin QBZ var.
Tamam bir dakika.
Atayım.
Karşıya atlıyorum yavaştan.
Kask yelek arıyorum. Yelek buldum, kask da var. Okey, geliyorum ben.
Bende kask yelek yok Cihan, dikkat et.
Tamam kanka, bende de yok hiçbir şey, şuradan alacağım işte. Hızlı girdim buraya, iyi oldu.
Hangarda var. Hangarda adam var büyük ihtimalle. Adam var. Adam yanımdaki evde kanka.
Her yerde adam var. Bir sakin oynayın. Beraber oynayın.
Şunun içinde. Gazi ne yapıyorsun ya?
Şimdi.
Kaç tane vurdum?
Benim yanımdan geliyor. Amigo ya.
Yo yo, ben alamadı, oynuyor.
Yapma ya.
Alma yok yani burada. O orta binaya koşan kimdi?
Ben soldan koştum da.
Ali'ydin. Nasıl ortadan koştun Ali?
Abi niye orta
Bildiğin ölüme koştun
Oradan soldan.
binaya koştun?
orada.
Oğlum çok kalabalık diyoruz.
Açıktan alsana da bodoslama niye dalıyorsunuz?
Yavaş oynayın diyoruz. Orta binaya araçta. Temizliğe temizliğe sağ köşelerde.
Köşede iş yoktu ki.
Amatörlük yaptınız orada.
Köşede hiç yok muydu? Sağım dolu lan benim.
Kanka Eren gel dön ya
Benim köşemde yok.
Sağa doluydu bak.
Allah aşkına ya.
<laughs>
Allah arkadaşlar vurduğum adamların ismine bakmıyorum, doğrudur.
Yavaş oynayacaktık ya bir tek o kadar.
Weekend yapın bir de farklı bir şey yapın.
Weekend olsun lan, weekend oynanır bak.
Chat'te gördüm şimdi.
Güzel de dönüyor ha. Fightlar falan güzel de dönüyor.
Kardeşimiz yazmış.
Bilmiyorum. Oyun beni tilt etmeye çalışıyor. Bu düşmüyor. Olmaya da başladım, yalan yok.
Kanka Weekend'de 3 dakika diyor. Arada kapatıp iptal et, bir daha başlat.
Şey değiştir o zaman. <laughs> Ters adam.
Lan dur şu yoldaşlar. Bir bakayım. Kendi yoldaşını göster. Diğer oyuncunun yoldaşını göster. Ha kapat.
El terlemesi için ne yapıyorsun kardeşim? Hiçbir şey yapamıyorum. Bak böyle ellerimi üzerime siliyorum. Onun çözümünü ben de bulamadım maalesef.
Rıp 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 rıp.
Oo gündüz gece geldi lan.
Oha, şu hala var mı lan bu? Çok uzun zamandır gelmiyordu.
Oğlum çok uzun zaman denk gelmedi vallahi bana.
Kanka gece gündüz modu var lan.
Ha.
Bu ne?
Hı, oyna.
Harbi. Özlemişim ha.
Moruk millette para var amına koyayım. Nasıl harcayacağını şaşırmış. Bizim NBA amına koyayım hesap. Turudaki Freda Mami mi bu? Dedim. Oha. Kardeşim hasların vurgununa mı uğruyoruz? Ne oluyor ya? Mamis bir daim tatmış olmaz. Ben de izliyorum arada seni, tanışırız. Sıkıntı yok kardeşim. Eyvallah dayımız.
Bukta benim oyun, Allah belanı.
Ne oldu lan gavat? Oo kasma olmuş. Nasıl bukta lan?
Kadir 10 FPS ha.
Var mı?
Aynen, silah sıkmıyor amına koyayım. Tek tek sıkacak şimdi.
Nerede lan o? O nerede ya?
Mermi bitti amına koyayım, gel sağdan.
Ateş etmiyor ki. Lan mezarcı öldük.
Mezarcı olduk amına koyayım. Yok onlar değil lan.
Onlar lan onlar değil.
Ha lan. Vay amına koyayım. <laughs> Amına koyayım şansa bak. İki bot vuracağız diye gittik öldük amına koyayım. Yok lan fake değil, fake değil. Onlar. Hazır ver lan. Sevinsin ya.
TikTok arkadaşım ya.
Sevinsin oğlum, Tron'u vurdu işte, Avrupa şampiyonluğu vurdu ama.
Oğlum ben de buktaydım.
Hı? Sen nasıl bukta kalıyor lan?
Oğlum oluyor ya. Bak iniş yapıyorum Kadir. 10 FPS'e düşüyor, silah sıkmıyor.
Valla.
Sprey atmıyor hani. Tır tır gidiyor böyle.
Vay amına. Şanstır ya Ghost o kadar da şey değiller ya, o kadar da değildir.
Kalabalıkta oluyor sürekli.
Yapmazlar. Bot oğlum zaten. Oğlum kaç tane bot vurdum kili gelmedi amına koyayım ya. 4 tane bot vurmuştum ne güzel.
Şey diyor bir de, videoyu izleyip geldiler amına koyayım.
Ne? Ne? <laughs> Ananı sikeyim. Ulan öldü ama bir sezonlar ekip olunca hemen ölmez. Bilmiyordum ki oğlum onların burada olduğunu. Ben bot vuruyordum amına koyayım en son. Ben ilk fake zannettim. Şeye girdim. Direkt KD'ye baktım. Onlarmış.
Oha lan savaş tanrısı var.
Hani lan?
G1 Strike.
Kim?
G1 Strike.
Vay amına koyayım. Aa Flame burada lan.
Aha TS'ler de var.
He. Oğlum kofinlik bir durum yok. Salak kofin olsa yok ederdi diyor amına koyayım.
Bak kanser kitle geldi. Kopin nerede? Kanka kalite kötü.
<laughs>
Nasıl kötü olur lan?
Lan oğlum 4K yayın lan. Moruk hastar bastı amına koyayım yayını. Of of. Silah yok amına koyayım şimdi.
Yok.
Yok mu?
Bukta.
Ağzıma sıçtı bunlar benim şimdi.
Yine buktayım. Relok atmam lazım.
<laughs> Öldük amına koyayım.
Ben bir relok atıp geliyorum ya.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Sikerim böyle.
Az şey yap, relokat oğlum o zaman. Mezarcının chat tron tron diye havlıyor amına koyayım. Nasıl vurmuş lan? Merak ettim ben de. Kalite iğrenç yayını. Sana ne amına koyduğum. Sana ne? Hadi siktir git. Samet'i niye banlıyorsun oğlum? Samet miydi lan? Ferhat'ı banlasan oğlum. Ferhat zaten amına koyup chat'e laf eden.
Beni de banlıyorsunuz amına koyayım.
Sustur bu köpeği. Tepkisi nasıldı lan? Cihan'ın.
Yayında mıymış onlar?
<laughs> Çok zevkli ya.